Arkadaşlar, İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir etrafa bir göz atalım bakalım. Burası benim stüdyoma benzemiyor. Çünkü ben köy maceralarının olduğu köydeyim. Yani köyde Temmuz'un 3. haftasına kadar burada olacağım. He, bu arada size Temmuz'da sürpriz videolarım var demiştim ya. Aslında onlar maalesef olmayacak. Ama durun durun, sakin olun. Ama onların yerine telafi edebilecek videolarım var. Mesela İlhami Mutfakta videolarımız. Hemen Bolgaz'dan döndüğüm ilk gün o videomuzu yapacağız. Size köy maceralarımın tanıtımını yapıyorum. He.
Yani bunun şifresi nerede?
Tabii. He. Bu arada ben tek başıma yapmayacağım ki. Şimdi arkadaşlar sizi ekibimle tanıştıracağım. Samet.
Merhaba.
Onun kardeşi Yusuf. Esra Yusuf. Yusuf. Evet. Ve yarın ise ilk videomuz olan mahalle hayatı videomuzu çekeceğiz. Ve bizim sonlardaki sloganımız neydi?
Yani bunun şifresi
Duyamadım. Güle güle.